1953 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Anadan doğma görme engelliyim. Çocukluk zamanımda şöyle 3-4 yaşlarında falan evin içinde annem babam önüne dikkat et demiyor. Dışarı çıktığım zaman insanlar birbirlerine dikkat et, işte kaldırım var, araba geliyor, su var, çamur var falan. Böyle bir şey hiç kimse kimseye söylemiyor. Hep benim koluma yapışılıyor. Bana uyarı yapılıyor. Yani ilgimi çekmeye başladı. Yani neden kimse kimseye söylemiyor da bana söylüyorlar diye. Babam bana görmediğimi anlattı. Dedi ki yavrum sen dedi doğduğundan bu yana görmüyorsun. O yüzden seni uyarmak zorunda kalıyoruz diye. Ben ondan sonra yaş ilerledikçe dedim ki ben dünyaya böyle geldim. Böyle de öleceğim. Kesin öyle. Peki o zaman neden ben yaşadığım dünyayı tanımayayım? Gören insanı yakaladığım zaman elimde hiç bilmediğim bir şeyi elime aldım. İyicene böyle insanları bıktırana kadar görenlere sormaya başladım. Aa dedim ya acaba çizebilir miyim falan. Bir takım çizgiler çiziyordum. Fakat bir şeye benzeyen çizgiler değil, sadece oyalanma babında bir takım şekiller kendi kendime tahta veya karton üzerlerine sert cisimlerle şekiller çiziyordum. Ne zaman ki bir kelebek çizmiştim. Kelebeği gösterdiğim zaman sen mi yaptın bunu? Evet ben yaptım. Ya git Allah'ını seversen ya. <laughs> Dalga mı geçiyorsun bizle? Sen nasıl yaparsın bunu? Nasıl çizersin? Dedim ha. Demek ki bunlar böyle dediğine göre hakikaten ben bunu başardım. Yani çizebildiğimi anladım. Ondan sonra heves geldi tabii. Devamlı babamı çağırıyorum. Kuru boyalar aldırttırdım. Baba dedim şunları sıraya dizer misin? En başa beyazı koy, siyahı, sarıyı, kahverengiyi, kırmızıyı, mavi, yeşil. 50-55 seneden fazla oldu. Hep aynı sırada durur boyalar. Hangi sırada ne renk olduğunu bildiğim için istediğim şeyi ne renk boyayacaksam oradan alır boyarım. Aynı yerine kalemi koyarım ki karışmasın. Karışırsa ben bilemem ondan sonra.
Şimdi bir gün elma çizdim. Aa, gösteriyorum, yuvarlak görünmedi. Ya niye yuvarlak görünmedi? Yuvarlak işte elma yaptım yani. Yok hayır. Sen buna ışık gölge falan koyman lazım ki bu elma yuvarlak görünsün. Ben bunları bile öğrendim. Yani nasıl bir uğraşa girdiğimi düşünün yani. Anadan doğma görmez bir kişinin hayal gücü çalışmaz. Düşünce olarak çalışır ama görüntü olarak çalışmaz. Ama benim ellerim artık o resimleri incelemekten çizgi olarak görüntü geldiği için bir şey söylendiği zaman hemen benim önüme gelir o şekil. Ben görürüm. Ben resim yapayım diye değil, sadece yaşadığım dünyayı tanıyayım diye başladığım bu sanatı ressam olarak yaptım, <laughs> çıktım ortaya.
Stephen Hawking, Albert Einstein'dan sonra dünyanın en önemli fizikçisi olarak kabul ediliyordu. Hawking 8 Ocak 1942'de dünyaya geldi. Cambridge Üniversitesi'ne 1962'de başlayan Hawking, Genişleyen Evrenin Özellikleri başlıklı doktora tezini 1966'da 24 yaşındayken yazmıştı. Hawking 21 yaşında sinir sistemini felç eden ALS hastalığına yakalandı. Vücudunu yavaş yavaş ele geçiren bu hastalık onu tekerlekli sandalyeye mahkum etti. Ama Hawking bilim aşkından hiçbir zaman vazgeçmedi.
When I was diagnosed at 21, I was told it would kill me in 2 or 3 years. Now, 54 years later, albeit weaker and in a wheelchair, I'm still working and producing scientific papers. But it's been a great struggle, which I have got through only with a lot of help from my family, colleagues, and friends.
Kendisi için hazırlanan özel bir bilgisayarla iletişim kurarak yaşamını ve çalışmalarını sürdürdü.
Being on a ventilator has not curbed my lifestyle. Since going on a ventilator full time, I have been to Brussels, the Isle of Man, Geneva, Canada, California twice, and I hope to go into space with Richard Branson's Virgin Galactic.
Ama Hawking'in bu hayali hiçbir zaman gerçekleşmeyecek.
I could have gone on and on. Space, here I come.
Stephen Hawking yaptığı açıklamalarda sık sık insanlığı çeşitli tehlikelere karşı uyarıyordu. Özellikle dünya nüfusunun hızlı artışına ve bununla birlikte kaynakların azalmasının tehlikelerine dikkat çeken ünlü fizikçi, bu unsurların insan türünü yok olmanın eşiğine getirdiğini savunuyordu. Eğer insanlık galaksi içindeki tek akıllı yaşam formuysa hayatta kalmayı güvence altına almalıyız diyen Hawking, uzun vadede insan türünün geleceği uzaydadır görüşünü ortaya attı.
So I want to proclaim the message loud and wide, we need to look after the planet. If we don't, the human race won't survive the next 1,000 years.
Hawking, nükleer savaş, genetik olarak tasarlanmış virüsler, küresel ısınma gibi tehlikelerin yeteri kadar ciddiye alınmamasından da yakınıyordu.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa.
Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğdu Veysel Şatıroğlu. Daha sonradan Aşık eklenecekti ismine. 310'da gelmiş idim dünyaya diyordu Aşık Veysel. Yani 1894. 25 Ekim'de annesi onu koyun sağmaya giderken doğurmuştu. Babası Karaca lakaplı Ahmet Şatıroğlu ise çiftçiydi. Aşık Veysel toprakta doğmuş ve ölene kadar ona borç öder gibi onun hikayelerini herkese anlatmıştı. Aşık Veysel doğduğunda çiçek hastalığı salgın haline almıştı. 7 yaşındayken yakalandığı bu hastalık onun tek gözünü alacaktı. Çiçeğe yakalanmıştım. Çiçek zorlu geldi. Sol gözüme çiçek beyi çıktı. Sağ gözüme de solun zorundan olacak perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan diye anlatıyordu başına gelenleri. Kazara ikinci gözünü de kaybettiğini böyle anlatıyordu.
Meşk olmasa, aşıklarda meşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa.
Babası Karaca Ahmet, oğlunun diğer çocuklarla oynayamadığını görünce ona kendini oyalasın diye bir bağlama almıştı. Bağlamayı ilk olarak babasının arkadaşı Çamşıhılı Ali'den öğrenen Aşık Veysel, ilk zamanlar başka ozanların türkülerini, 40 yaşlarına doğru da kendi eserlerini seslendirmeye başladı. O yıllarda düzenlenen Aşıklar Bayramı'nda yer alması ve Atatürk için söylediği türküden sonra namı tüm ülkeye yayılmaya başladı. Ardından çokça gezerek türkülerini her kesime aktarmıştır. Türkülerinde doğa, insan sevgisi, hüzün, yaşama sevinci, iyimserlik, umutsuzluk, din, siyaset, karşılıksız ve umutsuz aşk gibi konuları seslendiren Ozan, 1941-1946 arasında köy enstitülerinde bağlama ve halk türküleri dersleri verdi. 1965'te ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla özel bir kanun çıkarılıp maaşa bağlandı.
İskender'i Zülkarneyn çalışmadı bunca leyin, her millet Atatürk deyin, cemiyetin akvam ağladı. İskender'i Zülkarneyn çalışmadı bunca leyin, her millet Atatürk deyin, cemiyetin akvam ağladı.
Aşık Veysel'in özellikle Alagözlü Benli Dilber, Uzun İnce Bir Yoldayım, Dostlar Beni Hatırlasın, Kara Toprak adlı eserleri günümüze kadar pek çok sanatçı tarafından yorumlandı. Yurdun her noktasından bağlama ustaları ve aşıklar tarafından sevilen ve ziyaret edilen Aşık Veysel'in etkisini kariyerinde en iyi şekilde gören isimlerden biri de Fikret Kızılok olmuştu. Önemli söz yazarı ve besteci Kızılok, arkadaşı gazeteci Arda Uskan ile çıktığı Anadolu yolculuğunda Aşık Veysel'le tanışmış ve dönüşünde Ozan'ın Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü düzenleyip 45'lik olarak yayınlamıştı. Kızılok, ikinci plağının kapağına "Piyasa öylesine Türk benliğinden uzak melodilere kucak açmıştı ki beni dinlemeyeceklerdi bile. Bugün ise durum büyük bir hızla değişiyor. Bu özbenliğimize dönüşte ben de üzerime düşen görevi yapmaya karar verdim" yazmıştı. Aşık Veysel yüzlerce yerli ve yabancı müzisyeni yalınlığı ve ustalığı ile etkilemişti. 21 Mart 1973'te aramızdan ayrıldı. Fakat şiir ve türlü eserleri hala bizimle.
Her kim ki olursa yar bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'in yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Mai.
Hasan Yalçın, Muhammed'in babasıyım ben. Çağdaş Uygulama Okulu'na yazmışlar. Çağdaş Uygulama'da bana yaşı ilerlemiş diye bunu biz dedi bir yıl okuturuz. Olsun dedim ben, bir yıl bir gün fark etmez dedim ben. İşte o şekilde Muhammed'i biz oraya kaydettirdik. İşte iş eğitimi alırken işte bunlara kağıt kalem veriyorlardı. Bunlar orada bir şeyler karalıyordu akşama kadar. İşte bunların yaptıkları işler dikkatini çekiyor hocaların falan. İşte o dönem Harun Antakyalı'yla tanışmamız oldu okulda.
Muhammed'le benim buluşmam 10 yıldan fazla oldu. 10 yıl öncesine dayanıyor dersek.
İşte sağ olsun Harun Antakyalı, biz bu çocuklarla diyor işte bu okulda biraz diyor çalışmak istiyoruz diyor. Ben diyor gönüllü olarak çalışayım diyor. İşte Harun Bey'le beraber bunlar okulun kantin duvarlarını yaptılar. Bir yıl daha bunu okutmak istediler. Ondan sonra o dönem zaten bunlar İstanbul'da, Ankara'da okul adına birçok sergiler açtılar. Tabii okul bittikten sonra biz Harun Bey dedi, abi dedi, bunu dedi bu işi çok seviyor dedi. Bu çocuğu dedi bu işten koparmayalım dedi. Yani okul bittikten sonra dedi bunu dedi benim atölyeye gönder. Benim oraya biraz takılsın dedi.
Dünyada art brut denen bir akım var. Yani ham sanat diye. İçinden geldiği gibi yapılan. Şimdi ben Muhammed'i buna çok yakın gördüm. Muhammed'in zihinsel engelli olması dışında bunu herhangi bir genç de yapsa zaten ben etkilemek istemezdim. Yani illa şöyle yap böyle yap. Onu akışına bırakmak lazımdı.
Önce atölyemde de biz bağımsız çalışmaya başladık. Okulun dışında ailelerden izin alarak. Fakat Muhammed'in ailesi devam etti. Yani biraz da ailenin de Muhammed'e büyük desteği var. Sonra ben Muhammed'le arkadaş oldum zaten. Yani şimdi Muhammed'in hocası deniliyor, öğretmeni deniliyor falan. Ben eğitimci değilim. Ben sadece Muhammed'e yol gösterdim. Yaklaşık 2,5-3 yıl birlikte çalıştık. Ondan sonra zaten babasına dedim ki Muhammed kendi yolunda gidecek.
Yani bu oturduğu atölye yaptığımız odayı duvarlar hep resimle doldurdu bu. Ondan sonra biz de sesimizi çıkarmadık. Artık evin iç duvarlarını komple bu resimledi bu 1-2 yıl içerisinde. Ondan sonra yetmedi işte merdiven boşluklarını, merdiven ayaklarını. Oralar yaptı. Oralar yetmedi, evin dış cephesine çıktı falan. Yani dış cepheyi de tamamlamıştı Muhammed. Muhammed de anlatamıyor, ben de anlatamıyorum bu işi. Böyle bizim sanatla bir işimiz yoktu yani bugüne kadar. Onun için şimdi her gelen insan hayran kalıyor, bir şeyler yorumluyor. Bu kadar insanlarla iç içe değildi. Müthiş değişiklik var. Yani gelen giden herkes de mutlu oluyor. Yani eskiden böyle bir şey yoktu. Yani Muhammed aşama aşama geldi buraya. Tuvale de yapıyor, duvara da yapıyor, kağıda da yapıyor, yere de yapıyor. Muhammed nereye gelirse oraya yapıyor.
Ya işte Muhammed'in böyle bir hayal dünyası var. Yani şimdi Muhammed, yani işte görüyorsunuz yani her taraf resim. Yani bugün sen sağlam kafayla sen bu işi yapabilir misin? Bunu yapamazsın. Ben de yapamam, kimse yapamaz. Ama Muhammed'in malzemesi olduğu zaman Muhammed çalışıyor yani, üretiyor.
Babası bana ben ne yapacağım Muhammed'i demişti. Dedim o ne yapacağını biliyor artık. Çünkü Muhammed artık müdahale etmiyordu. Muhammed kendi boyasını hazırlıyordu. Kendi malzemelerini masaya koyuyordu ve çalışmaya başlıyordu. Yorulduğu zaman topluyordu. Babası alıp gidiyordu Muhammed. Sessizce bir köşede oturup devamlı çiziyordu. Önceleri Muhammed çok konuşmuyordu. Sonra da Muhammed açıldı. Orada ruhunu koyduğu bir şey var. Çok küçük parçalarla başladı. Bütünü oluşturdu ama kesinlikle bununla ilgili ben hiçbir yol göstermedim. Şimdi Muhammed mesela kompozisyonlarda bir dil yakaladı. Çünkü sevdiği şeyleri yapıyor. Muhammed aslında çok güzel şeyler yapıyor. Ve o yaptıklarının farkında. Onları çok güzel koruyor. Ya bunu biz Muhammed'e öğretmedik. İşte bu ne diyorsun? Arı diyor. Ya arıyla Muhammed'in ilişkisini bilemezsin. Gel Muhammedciğim arı bu, bu böyle çizilir. İşte Muhammed bu kedi, bu böyle çizilir diye bir şey yapmadım. Muhammed de kendi içinde gözlemler yapıyor.
Şeydi.
Birilerinin çıkıp da ay Muhammed kuş şöyle çizilmez böyle çizilir dediğinde karşısında beni buluyor. Hayır, o Muhammed'in kuşu, o Muhammed'in arısı, o Muhammed'in insanı, o Muhammed'in rengi. Yani çok güzel bir at çizeyim. Ya çok güzel at çizen milyonlarca insan var. Bırakın onlar çizsin. O Muhammed'in atı olsun. Buna bir şey öğretmek olmaz. Yani onu artık şeyden çık, rotasından çıkarırsınız. Yani Muhammed başka bir şey olur ve mutsuz olur. Muhammed çok kolay kızdırabilirsiniz. Yani çok kolay kızabilir. Bir anda küsebilir. Ama o yaptıklarıyla ve kendiyle o kadar barışık ki. Yani bütün evi boyadı. Tuval yetişmiyor. Mesela ben bazen telefonlaştığımızda ne diyorum? Tuvalim yok diyor. Biraz dinleniyorum ya der. Ama çalışmak istediği zaman da çalışır. Muhammed'in kimseye bir şey kanıtlama gibi bir derdi yok. Aslında sanat da öyledir.
Muhammed bize dokunuyor. Yani var ama ne beni çekti? İşte bunu Muhammed ne kadar bilinçli yapıyor? Muhammed sadece yaşıyor ve yapıyor. Muhammed mutlu. Muhammed keyifli. Muhammed'in özgüveni var. Muhammed gerçekten sanatçı gibi yaşamaya başladı. Ki yaşıyor da. Onun için çok seviyorum onu ben. Yani iyi adam yani Muhammed. Daha da iyi olacaktır.
İnsanlar işte birçoğu bunları deli görüyor, bilmem ne görüyor. Yani ben işte bilmiyorum abi, engellere engel olmasınlar yeter yani.
Salam söyledim.